Uğur Dündar'la Radyo Arenası başlıyor.
Uğur Bey günaydın, iyi haftalar.
Günaydın sevgili Hakan, günaydın sevgili Radyo D dinleyenleri. Herkesi saygıyla, sevgiyle selamlıyor. Güzel günler diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Bizler de sizlere ve ekibinize iyi bir hafta diliyoruz. Uğur Bey, haftaya bugünden başlamadan düne gitmek istiyorum. Bir özgürlük yürüyüşü vardı Beyoğlu İstiklal Caddesi'nde. Gazeteciler ellerinde tutuklu meslektaşlarının fotoğraflarıyla haberime dokunma, gazetecilere özgürlük gibi pankartlarla ve gazetelerle birlikte yürüdüler. Alkışlarla desteğini veren halk da hiç yadırganmadı. Bir de Ankara'da vardı. Orada da tüm ülke genelinden toplanan doktorlar vardı. İşte hastanelerin holdingleşmesine karşı güzel, anlamlı bir gösteride bulundular. Bunlar hakkında bir şey söyler misiniz?
Hakan'cığım, ben zaten dün yürüyüş sırasında arkadaşlar mikrofonu uzattıklarında söyleyeceklerimi ifade ettim. Biz sadece çağdaş demokratik hukuk devletlerindekine benzer bir basın özgürlüğü istiyoruz. Basın özgürlüğü uygulamasını istiyoruz. Benim dün orada olmamın nedeni sadece düşüncesini paylaştığım arkadaşlarımız, meslektaşlarımız için değil. Benim düşüncesine hiçbir şekilde katılmadığım arkadaşlar, meslektaşlar için de basın özgürlüğünün gerekli olduğunu vurgulamaktı. Bunu söyledik. Gayet düzenli, iyi planlanmış, gazetecilere özgürlük platformu tarafından iyi organize edilmiş, herhangi bir taşkınlığın asla söz konusu olmadığı, provokatif hiçbir girişimin yer almadığı demokratik bir hak kullanımıydı.
Evet, gayet anlamlı.
Evet.
Dokunan yansa da dokunacağız diye de atılan bir slogan var. O da çok.
Bu arada bir şeyi de belirtmek isterim. Yürüyüş boyunca tabii ki çevik kuvvet orada bir yerde konuşlanmış olmalı ama biz hiçbir resmi polis görmedik, resmi polisle karşılaşmadık. Demek ki çevrede, yan sokaklarda gereken önlemi almıştı polis ve bu nedenle de belki provokatif hiçbir girişim hedeflememiş oldu gösteriyi, yürüyüşü yapanları. Bu nedenle de İstanbul Emniyeti'ni başta Sayın Hüseyin Çapkın'ı kutlamak istiyorum.
Evet. Bir diğer gösteri de Ankara'daydı. Şimdi Pazartesiye geçmeden önce şimdi Japonya'daki haberler gittikçe kötüleşiyor. Kötüye gidiyor.
Evet.
Onlarca kasaba yok oldu. Ölenlerin sayısı gittikçe artıyor. Ve bir de nükleer tehlike söz konusu. Çernobil'den de daha kötü olabilir diye. Bu konu hakkında neler diyeceksiniz?
Tabii Japonya gibi depreme dönük her türlü önlemlerin alındığı, her türlü sigortanın bir değil birkaç kez uygulandığı böylesine bir nükleer santralda tabii ki bu felaket boyutuna varan bir deprem ve sonrasında gelen tsunami, nükleer santrallerin etkilenebileceği gerçeği bir kez daha ortaya çıkmış oldu. Ve onun yayabileceği radyasyon insanlık için hakikaten çok korkunç, çok büyük bir tehlike. Şimdi Türkiye'de de nükleer istasyon, nükleer santral yapımı gündemde. Hatta ihale aşaması tamamlandı bile. Dolayısıyla bu işin bir kez daha gözden geçirilmesi gerekir diye düşünüyorum.
Evet, Başbakanın bir itirafı var ki İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bu yana en ciddi krizi yaşıyoruz diyor. Ve bu tüm dünyaya nasıl vurur Uğur Bey? Yani ekonomik açıdan çok toparlanması çok uzun sürecek gibi görünüyor.
Tabii zaten Japonya bir ekonomik durgunluğa girmişti. Japonya'nın içine girdiği ekonomik durgunluğa bir de bu felaketin boyutları ve ekonomiye yapacağı tahribat eklenirse gerçekten de bunun küresel bir yansımasının mutlaka olacağını düşünmek doğru diye düşünüyorum. Bakalım gelecekte bu Japonya'daki ekonomik durgunluğa ilaveten tsunami'nin ve depremin ilave ettiği ekonomik tahribat nasıl bir çizgide dünya ekonomisine yansıyacak, nasıl bir seyir izleyecek, onu hep birlikte gözleyeceğiz.
Evet. Hürriyet'te bir küçük kısımda şunu yakaladım. Diyor ki Japonlar yine ders verdi.
Sesim kayboluyor zaman zaman, kesik duyuyorum sevgili Hakan sesini.
Peki burada
Şu anda mesela hiç duyamıyorum sesini.
şimdi evet. Şimdi muhtemelen düzelmiş olacaktır. Uğur Bey, deniyor ki açlık ve soğuğa rağmen ne kavga ne de yağma yaşanıyor. Bu da bütün dünyaya bir ders olarak, ders niteliğinde Japonlardan yükseliyor deniyor.
Tabii Japonlar aslında gerek geleneklerine, törelerine bağlılık, gerekse aldıkları eğitim ve aile terbiyesi açısından dünyanın en disiplinli, en çalışkan ve birbirine en saygılı toplumlarının hemen hemen başında geliyor. Gerçekten bir Japon'un hayatını şöyle bir incelediğinizde Hayatı sürekli olarak ülkesine ve ülkesinin değerlerine katkı yapmakla geçiyor ve ülkeye adanmış, ülkenin saadetine, ülkenin zenginliğine adanmış bir hayat çıkıyor karşımıza. Yani daracık evlerde, küçücük evlerde oturuyorlar. Her gün balık istifi toplu taşıma araçlarıyla işlerine gidiyorlar. İşlerinde arı gibi çalışıyorlar. Yine aynı meşakkatli yolculuklarla evlerine varıyorlar ve dediğim gibi son derece mütevazi koşullarda bir yaşam sürüyorlar. Bunu ancak Japon geleneklerine, kültürüne, Japonların aile terbiyelerine, okullarda aldığı disipline ve yurtseverliğe bağlamak mümkün.
Evet. Japonların deprem konusunda ne kadar bilgili oldukları da ortada zaten, apaçık. Fakat Japonya'dan gelen bir haber çok trajikomikti Uğur Bey. Yani bu deprem esnasında tek bir kişi binadan atlamıştı, o da Türk çıktı. Bir televizyon kanalına aldılar canlı yayına kendisini. Bir değil hem de iki kere atladım diyor camdan.
Hakan'cığım, tabii o trajikomik ama şimdi Japonya'daki deprem gerçeği bizi kendi gerçeğimizle bir kez daha yüzleştirdi. Bence ona bakmamızda çok büyük yarar var. Dikkat edersen, eğer izlediysen o gökdelenler 8,9 ki daha sonra 9 olduğu açıklandı depremin büyüklüğünün. 9 büyüklüğündeki depremle sürekli olarak sallanırken, yani sağa sola yalpalarken insanların hiçbirisi o binalardan çıkmıyor. Çünkü dışarısının binalardan daha tehlikeli olduğu şeklinde yerleşmiş bir kanaat var. Çok da haklılar. Çünkü sıvalar düşebilir, cam parçaları düşebilir dışarıda ve onların insanlarda yaratabileceği tahribat çok daha fazla olur, vereceği zarar çok daha fazla olur. Oysa içeride duvarlara rapt edilmiş dolaplar, eşyaların bulunduğu bir mekanın çok daha güvenli olduğu bilincindeler. Şimdi biz geçen hafta birkaç haber yapmıştık. Televizyonumuzun bulunduğu semt olan Bağcılar'da bir binanın yanındaki arsada inşaat yapılıyor.
Evet.
İnşaat yapılırken binanın temelleri ortaya çıkıyor ve binanın temellerinin de aslında büyük depremin beklendiği İstanbul için ne kadar uyduruk, ne kadar temelsiz bir şekilde yapıldığı anlaşılıyor ve bunun üzerine yıkılma tehlikesi baş gösterince bir vinç getiriliyor ve vinçle istinat duvarları yapılıncaya kadar bina güya işte sağlama alınıyor. Böyle mantığın olduğu bir ülkede depremle bilinçli bir şekilde mücadele etmek ya da depreme hazırlıklı olmak mümkün müdür?
Uğur Bey, toprakla dolduruyorlardı. Ben sizin haberiniz.
Tabii altına toprak koyuyorlar, kum koyuyorlar, işte kamyon kamyon kum getirmişler.
Evet.
Yani böyle bir işte taşıma suyla değirmen döndürme misali, böyle bir anlayışla insanların belki o evde 10 aile yaşıyor, 10 aileyi minimum üçer kişiden hesaplasan 30 can o binada bulunuyor ve yerel yöneticiler, bu inşaatlara izin verenler vinçin oraya gelip dayanmasını falan seyirci kalıyorlar ve bütün bu olup bitenleri sadece bir seyirci olarak izlemekten ibaret davranışlar sergiliyorlar. Dolayısıyla <laughs> yani Allah muhafaza Japonya'dakine benzer bir depremin İstanbul'da vuku bulması halinde olabilecekleri ben düşünmek dahi istemiyorum Hakan.
Evet, bir yetkili çok ilginç bir şey söyledi. Yani Türkiye'de önüne gelen çok rahatlıkla bina dikebiliyor, inşaat yapabiliyor. Ama Japonya'da öyle değil dedi. Yani Japonya'da bu işin belirli kuralları var ve kurallar çerçevesinde birkaç tane yani İmar Bakanlığı'nın izin verdiği kişiler yürütüyor. O yüzden Japon halkı oturacağı, gireceği, başını sokacağı ya da çalışacağı yerlerde güvenle yaşıyor. Deprem esnasında da gayet normal bir şekilde dışarıya çıkmıyor. Şimdi bizde böyle bir şey yok ama Uğur Bey.
Hakan'cığım, şimdi bir büyük Marmara depremi yaşanmış.
Evet.
O depremde binlerce insanımızı kaybetmişiz ve bunun da tek nedeni fay hattında bulunmamıza rağmen o fay hattının gerektirdiği deprem yönetmeliklerinin uygulanmamış olması ve bir depreme dayanıklı binaların inşa edilmemesi. Tamam, geçmişte böyle bir gaflet içinde bulunmuş olabilirler yerel yönetimler şu veya bu nedenle. Ama ortada bir felaket tablosu var. 17 Ağustos 99 depreminin yarattığı korkunç tablo var. Ne yazık ki 17 Ağustos depreminden sonra mevcut bütün binalar depreme dayanıklı bir hale getirilmeleri gerekirken sıfırdan yapılan yeni inşaatlarda bile biz bir rastgelelik görüyoruz. Yani depreme dayanıklılık, deprem yönetmeliğine uygun inşaat zorunluluğu gibi hususlar gene şu veya bu nedenle göz ardı ediliyor ya da hiçbir şekilde bunlara uyulması istenmiyor inşaat sahiplerinden veya sorumlularından. Bir de şu var, yani belediyelere yapabileceğin, tamam rüşvet anlamında söylemiyorum bunu, makbuz karşılığında yapacağın bağışlarla her türlü imar usulsüzlüğü yasal hale getiriliyor.
Evet.
Böyle şey olur mu?
Evet, maalesef yani Durum hiçbir, yani ülkenin hiçbir bölümünde düzgün gitmiyorken bu bölümünde daha da korkunç duruyor. Tabii bir de işin siyasi tarafı var. Şimdi siyasette de acayip şeyler oluyor. Yani ülke yararına hiçbir şey yapılmadığı gibi sürekli birbirleriyle atışan 3-4 tane parti var. Parti başkanları var.
Ülke yararına hiçbir şey yapılmıyor demek abartılı olur. Mutlaka ülke yararına çok şey yapılıyor da asıl yapılması gerekenler yapılıyor mu? Önemli olan bu.
Evet. Şimdi
Yani asıl yapılması gerekenler nedir? İşte bir yandan ileri demokrasi diyeceksiniz, öbür taraftan basın özgürlüğünü ancak diktatörlerin hüküm sürdüğü, diktatörlerce yönetilen ülkelerden bile geri bir noktaya çeken uygulamalar gerçekleştireceksiniz. Bunu tabii tolere etmek, kabul etmek mümkün değil. Bir de siyasi parti liderlerinin kendi aralarındaki tartışma üsluplarını da onaylamak mümkün değil.
evet. Şimdi Bülent Arınç'ın bir sözü var. Diyor ki kasetle gelen kasetle mi gidecek bilemiyorum diyor. Haydan gelen huya gider diye bir söz vardır diyor. Kasetle gelen kasetle mi gidecek bilmiyorum diyor. Ve gazetecilerle ilgili ilginç bir sözü daha var. Türkiye'de diyor iktidarları döneminde hiç kimsenin yazı yazdığı, kitap çıkardığı için yargılanıp mahkum olmadığını kaydediyor Arınç. Ve şu anda cezaevlerinde bulunan 27 gazeteci hakkında da terör örgütü üyesi olmak, örgüt lehinde silahlı eylem yapmak, evrakta sahtecilik, kadın ve kız kaçırmak gibi suçlamalar var. Ne yani diyor, mesleği gazeteci olanlar bunları yapabilecek mi diye bir şey söylüyor. Fakat kadın ve kız kaçırmak kısmına bakınca bir başka gazeteci geldi aklıma, Hüseyin Üzmez.
O da dışarıda.
O da dışarıda ve çok rahatlıkla sağa sola artık bundan sonra beni televizyonlarda, gazetelerden takip edersiniz gibi naralar atıyor. Şimdi <laughs>
Tabii yani benden yana olan suç işlese bile ben onu görmem ya da benim suçlum masumdur mantığını hukukun üstünlüğü ve çağdaş evrensel hukuk anlayışıyla bağdaştırmak mümkün değil Hakan. Şimdi bence seçim sürecinde aslında kasetler, masetler, işte komplo, momplo iddialarından çok, yani bel altı vuruşlardan ve magazin içerikli tartışmalardan çok ülkenin temel sorunları nedir? Ülkenin temel sorunları bir Doğu ve Güneydoğu Anadolu sorunu var. Daha açık deyimiyle Kürt sorunu var. Kardeşim sen Kürt sorununa nasıl çözüm bulacaksın? Şu açılımın açılımı nedir? Bunu bir defa çok net bir şekilde anlat. Ayrıca ülkenin en önemli sorunlarının başında başka neler gelmektedir?
İşsizlik var.
İşsizlik gelmektedir. Bazı bölgelere yatırımın, istihdam sağlayacak yatırımların bir türlü gitmemesidir. Peki sen bunları nasıl sağlayacaksın? Üçüncüsü nedir? İşte Cumhuriyet Halk Partisi bir aile sigortası diye yeni bir proje açıkladı. Bu projenin ayakları yere basıyor mu, basmıyor mu? Tartışılması gereken bu projeye kaynak bulunabilir mi, bulunamaz mı? Bulunursa nereden bulunur? Bu gerçekten bir proje midir? Aslında bunların tartışılması gerekirken kasetle gelen kasetle gider, yok efendim şu olur bu olur gibi hakikaten ülkenin gerçek sorunlarıyla kıyasladığında absürt kalan bir takım ve zaman kaybından başka hiçbir şey ifade etmeyen, üstelik siyasetin üslup yozlaşmasının topluma yansımasıyla toplumu da bölen, kamplara ayıran bu gerginliğin sürüp gitmemesi gerekir.
Evet. Bakalım gerçekten önümüzdeki günlerde böyle şeyler olmaya devam edecek mi? Bu arada partililere 218 milyon bütçeden de hazırlandı. Bu öyle yabana atılacak para değil. Öyle bir rakam değil değil mi Uğur Bey? Yani
Tabii tabii çok muazzam bir rakam. Muazzam bir rakam.
218 milyon. Yine seçim öncesi her taraf bayraklarla donanacak. Daha sonra seçim bittikten sonra her taraf çöplüğe dönecek. Yine öyle günler bizi bekliyor gibi. Arena'yı sormak istiyorum Uğur Bey. Arena'da ne var acaba bu hafta?
Arenada bir nükleer santrallar konusunda derin bilgiye sahip, radyasyon konusunda derin bilgiye sahip bir konuğumuz var. Profesör Tolga Yarman. Onunla Japonya'da olup bitenleri konuşacağız. Onun ışığında da Türkiye'deki nükleer santral meselesine şöyle bir bakış yönelteceğiz.
Evet, bence çok önemli. Şu anda dünya geneli için en önemli konu bu. Merak ediyorum. Bakalım neler konuşulacak.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum Uğur Bey.
Peki, çok teşekkürler.
İyi bir hafta diliyorum size ve ekibinize.
Ben de herkese güzel haftalar diliyorum. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.